Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. İlk videomuz tutunmuş. Gerçekten çok mutluyum. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bana inandığınız, bana güvendiğiniz için. On sekiz mi? Bir Reels, yani şey Reels diyorum lan, Instagram'ı bu. Bir Shorts videosunda on iki abone geldi. Şu an toplam otuz bir abonemiz var. Ama güzel ilerliyoruz. Shorts videolarımız da çok izleniyor. YouTube videosu da otuz dört müydü? otuz bir miydi? otuz beş miydi? otuz sekiz yanlış. Ya neyse ne izlendi. Güzel izlendi. yedi mi? altı, altı falan beğeni de aldı. Hoş yani. İlk videoya göre gerçekten çok güzel. Bu internette gidip gelmese ya evladı. Ya arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Ben tam videoya başladım. Tam üç dört kişiyi bitirdim. Zil çaldı. Video çöp oldu. Bakın size buradan göstereyim hemen. Heh, bir dakika. Alın bakın. Oo, bu değil pardon. Kariyer sonuçlarına giriyoruz. Şerefsiz internet gitti. Senin o ananı avradını soyunu sülalen. Bak anam avradımdım. Ayı ve konuşamadım. Lan! Anam avradım olsun ki yemin ederim bak hat seni çıkarır çöpe atarım. Yakarım seni bak. Allah için ol ya. Ya bu nedir ya? Ya her videoda böyle olmak zorunda mısın ya?
Tamam sakin. Tamam tamam. Tamam.
Arkadaşlar bir YouTuber olalım eve direkt Wi-Fi alacağım anasını satayım. Böyle iş mi olur? Wi-Fi yok evde daha. Evde Wi-Fi yok, YouTuber olacağız. Siktir git iş mi olur? Lan oğlum hadi. Hadi lan yiğidim benim hadi. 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 Lan oğlum deli misin, mal mısın, embesil misin hayvan? Evet. Gençler şimdi size bunu göstereyim. Bir dakika. Ee, kariyer sonuçları. E, o Büyük ihtimal gençler buraları keseceğim. Şimdiden kusura bakmayın. Bu internet oluyor olmuyor. Böyle oldukça biz gerçekten videolar hepsi çöp oluyor. Ama ben kapatmayacağım. Siz de benim bu durumumu mazur görün. Yani inşallah sıkıntı olmaz size. Tekrar diyorum, hepinizi çok seviyorum. Yani bunu her zaman tekrar ediyorum. İnşallah bu yolda hepimiz birlikte başaracağız arkadaşlar. Bakın size göstereyim video nasıl çöp oluyor. Ananı satayım, ne oluyor lan? Dur sakin ol, kendine gel. Heh. Bak küfredeceğim. Yapmak istemiyorum. Her küfrettim mi günah yazılıyor. Hadi arkadaşım. Hadi kardeşim. Hadi internetçim. Bak ne olur ya. Heh. Bakın gençler. Heh, bakın on kill yapmışım. Size göstereyim. Bakın on kill bin üç yüz on dokuz hasar. Neden Livik oynadığımı soruyorsanız cihaz gerçekten Erangel'da uzun sürüyor. Videoda uzun sürüyor. Daha editörüm falan da yok. O yüzden editleri ben yaptığım için daha doğrusu biraz üşeniyorum yapmaya. O yüzden hep Livik atıyorum. İnşallah sıkıntı olmaz sizin için. Oyun oyundur sonuçta. Hepimiz birlikte eğleniyoruz. Kısa da olsa güzel videolar çıkıyor. Gerçi on yedi dakikalık videoydu geçen video. Editleri de araya sıkıştırdıkça öyle devam eder yani.
Gençler bu M S'in var ya oyun, internet, Türk Telekom, Türk Telekom, Türk Telekom.
Türk Telekom. Senin ben anneni s**.
Alo. Heh. Ay. Heh. Oldu tamam, kendine geldi. Gençler ne diyeceğim? Bu videoya gerçekten güzel like ve güzel izlenme gelmesini istiyorum. Duacıyım. İnşallah olur. Hepinizi seviyorum. Neden ki böyle geç video diye geliyor diye sorarsanız gençler okuyorum. <laughs> Arkadaşlar o yüzden anca haftada bir pazar günleri çekebiliyorum. Beni inşallah mazur görün yani, sıkıntı olmaz sizin için de. Gerçi daha otuz abone, abonemiz var. Kimin umurunda olacak ki? Anasını avradını satayım. Ya şerefsiz internet. Bak Allah için oyun başladı mı bunu yapma, tamam mı? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir elimiz. Ömrümüzden bir oyun daha gitti. Bir el daha gidiyor şu an. İnşallah güzel el çıkar. Hadi bakalım. Hı. Hmm. Bak. Lan internet!
Sakin ol lan.
Atla atla atla. Lan çok sinir oldum. Allah'ım bu sinirimi bana oyunda devam ettirsen bir on kille win alsak yeterdir bana. Yeter de artar da bizim pezevenk oğlu pezevenkler nereye gidiyor? Oo, Allah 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 Allah. Hadi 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 hadi. Atla şu paraşütten. Ee... Tamam. Gençler şurayı almamız lazım ama orada da adam var galiba. At, girsene evladım. Evet, vektörü verdin bana, çok kötü bir karar aldın. Ben vektörde çünkü sıçtım oyunda oynayamıyorum bu vektörde. Evet. Evet. Bunu biliyordum. Bir şey olmaz. Yerleşkede öldük ama oyunda ölmeyeceğiz. <clears throat> Çok da vurdum yani. Bir şey olmaz, bir şey olmaz ya. Sıkıntı olmaz. Daha sıfır kill Allah'ım. Geçen ya ben neden o videoyu çöp ettim? on kill yaptım ya. Güzel el daha. O ya benim şansım yok. Gerçekten sıçtığımın oyununda her zaman bu kötü eller denk geliyor. Video çekiyorum. İyi ellerde ise video çekmiyorum. Böyle işin ta ben içine edeyim.
Let's head to Fiskerhus.
Fiskeros'a gidelim. Evet. Hadi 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 hadi. Seri seri seri. Gençler bu arada kıyafetim çok seksi ya, görüyor musunuz? Bunu şeyden P D P e, adı ne? Mavi mumya sandığından çıkardım. Güzel. Sandık açılımları derseniz de sandık açılımları da şu an biraz zor gençler. Yani anca biraz tutulduğumuz zaman, yani gerçekten izlendiğimiz zaman yapabilirim. Şu an gerçekten yapmak istemiyorum. Elimden gelmiyor yani. Ben de sonuçta bir öğrenciyim. Bak bu vektörü gördükçe tilt oluyorum, yemin ederim. Bak elim ayağım ayrı oynuyor. Yapma şunu. Bak kapı mı yine çalıyor? Yok, çalmıyor.
Senin, senin var ya o anneni, anneni. Bak anneni, anneni atarım kardeşim. Hadi. Bak beni deli etme. Oyun. Oyun. Kendine gel. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Hadi. Tipe bakalım. Ha, aferin sana. Oğlum taş. Ben tekrar oraya oynuyorum. Bir lootumuzu yaptık güzelce. Ben burada onların hepsinin annesiyle oynarım. Ama tabi bu şekilde de değil. Yani şöyle olacak. Heh. Evet. Dur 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 dur. Adam orada kaçmasa aldım. Çaldı mı o kili? Çaldı valla. Hmm. Çaldı. Ah lan. Allah! Küfretmek istemiyorum. Edemiyorum sansür atayım bak. Ama oyun küfrettiriyor. Ben ne yapayım şimdi? Aha. Tamam tamam oyna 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 oyna. İki numaranın yanına gidelim. Belki bir taşaklıklar yaparız. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Geçen geçen videoda ben tam burada ölmüştüm ha. Tam orada ölmüştüm. Ve videoyu kapattığım zaman onu öyle bir güldüm ki gerçekten. Diyorum bu oyunun böyle yapımcısından gireyim, çıkışından çıkayım. Lan oğlum hala sıfır kill. Allah için bir bot olsa da vurak şu bari. Oğlum o D P ile oradan sıkıyor ya. Aha. Gel baba. Bot olsan da seni öldüreceğim vallahi, kimse kusura bakmasın demesin bot vuruyor. Evet, bu bot değil. Bu bot değil. Bu bot değil. Bu bot değil. Benim onu şu şekilde vurmam lazım ama işte A K almış. Ya adam bilerek öyle yapıyor ya. Oğlum kulaklık kırıldı. Oğlum kulaklık kırıldı. Bu nasıl ses? Abi ya. Tamam. Kulaklık gitti. Gençler ben burayı keseceğim. Yeni bir video çıkaracağım. Ya yeni bir yerle gireceğiz de kulaklık gitti sinirden.
Abi ya, ya bu videolar hep böyle çok. Hadi lan. Hadi ben bu sefer bak ne yapıyorum. İyi izleyin. Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız. Bak şimdi. Şunu şöyle yerine aldık. Tek kulaklıkla da oynarım ben. Oyun. Senin o ananı avradın s**. Bekle. Anam avradım olsun ki hepinizin içinden geçeceğim lan. Onun kulaklığın öbür tarafı yok lan. Kulaklık gitti lan. Bakın. Oğlum bu kulaklık nasıl böyle gider ya? Bakın.
I got five eliminations just now.
Ses çıkın. Ahu.
I got five eliminations just now.
Elektrik çarptı lan.
Awesome.
Neyse ben tek tek kulakla oynarım. Ama internet giderse senin anneninle babanın bak birbirin ya oyun. Bekleyeceğim. Bakalım belki bu bizim ses çıkarmamıza tilt oluyor biraz. Bekleyeceğim. Tamam bekledim. Bekledim. Sakince, güzelce annenin bak oyun senin o var ya. Bak kardeşim benim. Geçme. Allah'ım bu neden böyle oluyor ya? Hep benim şansıma böyle oluyor ha. Böyle şeyler hep benim başıma geliyor. Yeter lan artık. Çok pis sinirlendim.
Let's head to Aerolith Lab.
Eminim Marda kız. Oo, ben ne diyorum? Aa! Gel lan buraya. Gel. Gel baba gel. Siz istediniz. Diestro'nun kızgın yanını görmeyecektiniz.
Let's head to
Ee, dört yüz yirmi M S. Annene giriyorsun herhalde öyle. Bu ne lan? O ses nereden geldi abi? Oğlum bu ne kasma? İnternet gitti geldi ya. Evet biz orayı almayacağız. Biz orayı mecbur almayacağız ki ölmeyelim. Gençler çok kötü kasıyor ya. Dakika on bir. Hayır ya, video uzun olmasın ya. Çok uzun olunca editlemesi de çok fena zaman istiyor. Tek kulaklıkla oynanmıyor ki anasını satayım. Gel baba. Ben direkt rush'a gidiyorum. Öldüm öldüm kaldım kaldım. Çok da sikimde değil. Gel ya, aferin sana. Bak ben bir oraya gidemedim ha. İnternetçiyim. Ben neden hep atladığım zaman. Aha. Baba. Babalar sözünü tutar. Burada o. O ne yapıyor ama?
Marked a location.
Baba kusura bakma, lootun yoktu, ben seni öldürdüm. Ama maalesef yani benim de yapabileceğim hiçbir şey yok ha. Biliyor musun kardeş? Hemen bak sen oradan kaçtın, ben oraya geri gidiyorum. Görüyor musun? Ben böyle bir oyuncuyum ha. Şimdi bak reis, aa, buradan atlıyorsun şöyle, tamam. Bak şimdi geliyorsun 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 aa, böyle. İçeri giriyorsun baba. Direkt. Direkt rush. Direkt ha. Ananı s**. Oğlum iki kafa birden geldi oraya. Oğlum bu zombiler nerede sikişiyor böyle? Helal lan sana. Oğlum vallahi helal olsun. Ben şunu alayım.
Thank you.
Baba ne oluyor? Ortama giriş yapmış bulunmaktayız.
Help! Watch out! Help!
Abi bu ne? Bana ne olmuş böyle?
Adam burada burada dört numara alırsın.
Watch out!
Cem bakıyor.
Ne diyor? Alırsın alırsın diyor da alamaz. Bence o da onu alamaz. Oğlum iki kişi geldiler. Size bizi kurtaracağım. Alırsın alırsın. Tamam, garanti al. Sen var ya hemen aldım abi. Gittin aynı. Böyle içinden geçtin. Dayı sen de bana kurtar. Kurtar baba. Evet o geliyor. Nereden gelecek? Gelme. Gelme. Gelme işte böyle gelme. Gelme.
Anam çıldıracağım ha.
Oğlum siz nasıl oynuyorsunuz ya? Nasıl oyun bu? Nasıl oyun bu ya?
Help!
Kankacığım ben oynar mısınız? Mide gidelim ya. Midisine gidelim. Ses de kimse çıkarmıyor ki anasını satayım. Yine oraya mı gitsem? Ben yine oraya gidiyorum. Ölsem de öleyim baba. Fark ederse kahrolayım. Hadi. Baba sona kalacağız. Mecbur. O ağacın üstüne çıkacağım. Gerekirse pezevenklik yapıp oradan herkesi vuracağım.
Let's head to Aerolith Lab.
Bekle. Video uzun olsun anasını satayım. Kısarım. Çok mu zor? Keserim yani. Kısarım da. Var ya böyle oluyor. Oyunun da içinden geçesim geliyor. Aa, sıçtım ananızın. Ölmesek tabii. Baba sen siktir git. İki numara sen ne arıyorsun burada ya? Ha, hala. Öyle oyun olur. Tamam. Ha, bu bir. Yedi kişi var. Üç kişi biz buradayız. Dört kişi var orada. Daha işte biz nereden? Aldım baba onu da. Ben kilimi çekeyim şuradan. Ananı avradım.
Evet gençlik, hayır. <clears throat> Al onu. Hemen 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 hemen. Nerede ne varsa topla. Ölmememiz lazım. İçeride kit var mı? La oğlum kit olsun var ya. D P al baba, D P al, A K al, A K. Ben geçen el A K ile neler ya. Aa, D dedik geldi valla. Hayır hayır şunu bas. Lan oğlum şunu bas, şunu. Bas şunu, ben gideyim onun annesiyle oyun oynayayım. Bekle, o ne yapıyor? <clears throat> Bir numaracımız nerede acaba? Sorabilir miyim? Ha, o onu oradan almaya çalışıyor. Ben de buradan alırım böyle. Şerefsiz pezevenk. Ha, abi öyle adam olacaksınız baba. Bu kadarsınız ya. Bu kadar ya. Vallahi bu kadar ya. Yemin ederim. Yani bilmiyorsunuz baba. Ben biliyorum. Bu oyunun ağası da biziz, paşası da biziz. Kimse gelip bize şey yapmasın. Elimizdeki cihaz sıkıntı. Ananı. Abi kusura bakmayın. <laughs> Nereden sıkıyor? Oğlum ikisini birden aldı amına. Nerededir o? Neredesin sen? Baba sen. Baba sen orada ne yapıyorsun baba? Bir altı x sprey A K ile. Göster orada. Erkeksen gösterirsin ya. Daha hadi göster amına koyayım. Baba bu ne? E ben de oraya gider alırım gene. Çok mu zor? Girerim buraya. Tabii o bizi almazsa. Burası madem alacaktın. Oradan mı? Tamam. <clears throat> Oğlum siz kime sıkıyorsunuz? Hı, sen zombiye sıkıyorsun. Tamam abi. Kızma bize. Neyse iyi iyi. Bu elimiz iyi. Ananı avradını. Adam var burada. Ay botmuş lan. Vallahi. Ananı s**tim lan. on sekiz dakika olmuş bu arada. Neyse olsun. Böyle çabuk bitsin de. Keseriz keseriz. İlk şeyleri keseriz, sıkıntı değil. Baba sen hayırdır? Ama bu Elvin gelecek baba. Ben onun garantisini vermiyorum ama. Ya garantisini de veriyorum lan, bu Elvin geliyor. Bu Elvin bizde. Ama vallahi M dört, ben M dört hissedince neden hep M dört karşıma çıkıyor? Gel baba. Fark ediyor mu? Gel. Gel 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 gel. Biraz da beş elli altı versem öyle tar senin ama işte vermeyecek. Ver hadi ver.
Biraz beş elli altı verir misin kardeşim? Kardeşim bak, yeni internet giderse var ya, senin o annene küfrederim bak. Ciddiyim, annene çok kötü küfrederim oyun. Ciddiyim bak. Hadi kardeşim. Hmm, abi adam olacaksın ki aferin, böyle adam ol köpek. Sıçarım senin gibi oyun. La, pezevenk sen ne yapıyorsun lan burada? Yara. Lan bunlar boss'a mı sıkıyor? Gel baba gel. Fark ederse kahrolayım ha. Oğlum boss nerede ama? Ay bu boss çıkmıyor. Oğlum boss benden niye gözükmüyor? Bug'a mı girdi bu? Lan adam var. Hı, botmuş. Oğlum baba ben bota, bot bana gerekmiyor. Şimdi biz buradan holo indirek baba. Şunu da indirek ki kılıçları alak. Şunu da indirek. Tamam. Bu kadar basitsin oyun. Şimdi şunu alacağız baba. Şöyle yapacağız. Of. Maşallah. Bir tane daha ho. Ho. Ulan. Hop. Bak. Gel baba sen de gel. Sen de kullanak. Diyeceğim kullanak. Mal mısın lan? Hoppa. Allah. Oo son üç. Lan bu alanda son üç mü? Baba fark eder mi? Bize fark eder mi sence? Al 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 al. Oyun bitmiştir bizde oyun. Oyun bitti. Oyun bizde. Oyun bizde baba. Hadi bakayım. Random squad no biriz baba. Aha. Hı. Göster oradan. Ya abi çaldılar ya şimdi. Son üç. Yani son bir, son bir, son bir. Son bir. Kendimi one man squad'da sandım lan bir ara. Baba sen git bir. Sen baba git bir. Sen al şunu şuraya. Gel baba şuraya. Hmm.
Hadi lan son leşi bununla yapar mıyız? Son leş benim olsun mu be? Bir bakayım ben bunların sesini açayım.
Son bir kişi zaten ya.
Kardeş. Tamam, son leşi bana salar mısınız?
Tamam elleme. üç numara alsın. Son yaşı ünvanı alıcı.
Tamam. YouTube, YouTube videosu çekiyorum da.
Tamam abi sıkıntı yok ya. Sen al, bir kanalın ismi ne? Ben abone falan olamam. Kaç bin abonen var?
Kardeş <laughs> bin değil ya. Daha yeniyiz. Daha yeniyiz kardeş.
Tamam sen söyle ben e, bir şey demem zaten. Ön yargıyla davranmam. Sen söyle.
Tamam tamam. Diestro P U B G yaz çıkar. Diestro P U B G yaz çıkar.
Ne?
Diestro P U B G yaz çıkar.
D S Rock.
Diestro P U B G aynen.
D S Rock P U B G. Tamam kaç bin abonen? Abonen kaç?
Daha yeni başladık YouTube'a kardeşim. otuz abonem var daha yeni.
Tamam. E,
Ha? Adam var.
Biz canımızı atalım sen al kılıçla. Ah bot mu zaten ya?
Tamam. Bekle alayım.
Bot şansına bak.
Almayın kanka.
Şu R K hareketini yapayım da. Son yumrukla öldür, öldür yumrukla.
Bekle. Lan M S'im kalktı.
Ha,
Hoppa. Neyse görevi de tamamladık. Allah razı olsun kardeşim.
hadi oldu geri. Aa ben birinci olmuştum. on altı leşim var. beş de asistim var. beş altı.
Ay, helal olsun kardeşim. Ellerinize sağlık. Size dedim win gelecek. Geldi win. Win geldi baba. M S'imiz falan sıkıntımız da olsa win geldi.
Dur işte bakayım tablet kanalını bir daha söyle. D F Ro. Dur.
Win geldi kardeşim. Hepinizin ellerine sağlık. Kendimin de ellerine sağlık. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum sizi. İyi seyirler şimdiden. Allah'a emanet. Görüşürüz kardeşlerim benim.